Merhabalar dostlar, arkadaşlar sekiz Mayıs iki bin yirmi dört on dört elli birde kamu aydınlatma platformuna Borseker A Ş'den arkadaşlar özel durum açıklaması geldi. Haber güzel. Zaten arkadaşlar endeksimizi eksi sıfır nokta seksen altı ile kapatırken Borşeker'de arkadaşlar yüzde iki nokta elli iki artı kapattı. Yani endekse göre şu anda yüzde üç buçuk pozitif gözüküyor. Peki baktığımız zaman ne diyor? Pancar üretimi sözleşmeleri hakkında güzel bir özet bilgi. Şimdi haber arkadaşlar şöyle baktığımız zaman şirketimiz iki bin yirmi dört yirmi beş üretim sezonu için çiftçilerimize toplam yedi yüz seksen bir bin beş yüz kırk beş ton pancar üretimi için sözleşme imza süreci tamamlanmıştır. Pancar üretim sözleşme doğrultusunda Niğde ili Bor ilçesinde bulunan şeker fabrikamızda bin dokuz yüz seksen üç yılındaki kuruluşundan bu yana gerçekleşecek en yüksek pancar işleme ve şeker üretimi planlanmaktadır. Bakın arkadaşlar, son kırk bir yılın en yük-, son kırk bir yılın en yüksek pancar işleme ve şeker üretimi planlanıyor diyor. Pancar üretimi sonucunda yüz on beş bin ton kristal şeker üretimi yapılması, üretilecek kristal beyaz şekerin yetmiş bin beş yüz altmış tonu yurt içi piyasada, dört, kırk dört bin dört yüz kırk tonu ise doğrudan ihracat veya dahilde işleme rejimi D I R kapsamında piyasaya sürülmesi hedeflenmektedir diyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Şirket için tabii ki bilançoya olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Tabii bunun hisse fiyatına etkisi ne olur hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.